Aziz dostlar, kıymetli kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın rahmet ve inayeti üzerinize olsun. Bugün on üç Mayıs iki bin yirmi, Ramazan ayının yirminci günü. Tuttuğumuz oruçlarımızın bizlere her tür kirden arındırmaya vesile olması temennisiyle hepinize hayırlı günler diliyorum. Değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu Bakara suresinin iki yüz elli altıncı ayetinde şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. La ikrahe fid-din, kad tebeyyener rüştü minel gay. Dinde ikrah yani zorlama yoktur. Doğruluk sapıklıktan, iyilik kötülükten ayrılmıştır. Dinimizde insanlar herhangi bir dine inanmaya veya herhangi bir dini inkara zorlanamazlar. Zira bir dinin kabulü her şeyden önce kalbi bir tasdik gerektirmektedir. Kalben tasdik edilmeden, gönüllü bir şekilde benimsenmeden insanların bir dine zorlanmaları onları o dinin mensubu değil, münafığı haline getirir. Allah Teala İnsan Suresinin üçüncü ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. İnna hedeynâhus sebile imma şakiran ve imma kefura. Biz ona yani insana yol gösterdik, hidayet ettik. İster şükredici olur, ister nankör, ister iman eder, ister iman etmez buyurarak insanın bir dini kabul veya etmemede özgür iradesine vurgu yapmıştır. Değerli kardeşlerim, Allah insanı yaratmış, meleklerden farklı olarak ona akıl ve irade vermiştir. Onların iradelerini kullanarak kendileri gibi yaratılanlara değil, yalnız kendilerini yaratana kulluk etmelerini istemiştir. Bu konuda bir zorlamanın dinin temel ilkelerine ve insanın özgür iradesine aykırı olacağını ilan etmiştir. Yunus suresi doksan dokuz ve yüzüncü ayetlerde Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا. Rabbin isteseydi yeryüzündeki herkes iman ederdi. Ancak onlara irade verdi, onların kendi istekleriyle iman etmelerini istedi. Efe ente tukrihun nase hatta yekûnû mu'minin. Ey Resulüm, şimdi sen mi onları inanmaları için zorlayacaksın? Elbet Allah isteseydi insana özgür irade vermez ve onların da melekler gibi iman etmelerini sağlardı. Ama yapmadı.
Verdiği iradeyi özgür şekilde kullanıp gönüllü Müslümanlar olmalarını istedi. İnsanların aklım var deyip kendi yaratanına isyan etmesinin de en büyük akılsızlık olduğunu beyan etti. Unutmayalım ki iman etmeyenler akıllarını kullanmazlar. Aklını kullanmayanlar da iman etmezler. Kendini icat eden mucidinin kullanım kılavuzuna uymayan bir makine nasıl kendi kendini imha ederse, yaratanının kendisi için koyduğu ilke ve esaslara uymayan bir insanda elbet kendi kötü akibetini hazırlamış olur. Değerli kardeşlerim, Allah Müslümanlardan bırakın farklı din mensuplarına zorlamada bulunmayı, onların dini değerlerine ve önderlerine kötü söz söylemeyi bile yasaklamıştır. En'am suresi yüz sekizinci ayetinde Bismillahirrahmanirrahim ve la tesubbullezine yed'ûne min dunillahi feyesubbullaha adven bigayri ilm. Onların Allah'tan başka yalvardıklarına sövmeyin ki onlar da bilmeyerek taşkınlıkla Allah'a sövmesinler buyurulmaktadır. Bize düşen herkesin gözünün önündeki perdeyi kaldırmaktır. Ancak gözünü yummuş olanlara güneşi kimse gösteremeyeceği gibi vicdanının sesini bastırıp iradesini hevasının emrine verenlere de hakikati göstermeye kimsenin gücü yetmeyecektir. Bu konuda müminlere düşen görevi Allah Celle Celaluhu Nahl suresinin yüz yirmi beşinci ayetinde şöyle açıklamaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil haseneti ve cadilhum billeti hiye ahsen. İnsanları hikmetle ve güzel öğütle Rabbinin yoluna çağır ve onlarla en güzel şekilde mücadele et. Müminler tarihin hiçbir döneminde farklı din mensuplarına inançları sebebiyle baskıda bulunmamıştır. Ancak inkar edenler hakimiyetleri altındaki müminlere inanç, ibadet ve yaşam tarzı konularında baskılarda bulunmuşlardır. Onları ya dinlerinden vazgeçmeleri, ya ülkeyi terk etmeleri ya da ağır bir cezaya çarptırılmaları konusunda tercihe mecbur bırakmışlardır.
İbrahim'in ateşe atılması, Musa'ya ine inanan sihirbazların elleri ve ayaklarının çaprazlama kesilmesi, müşriklerin peygamberimize yaptıkları bu uygulamaların, bu baskıların açık kanıtları değil mi? Yine yakın tarihimiz zihinlerimizde bu tahkirin, bu baskının canlı izlerini taşımıyor mu? Değerli kardeşlerim, müminler kendi dindaşlarını kardeşleri, farklı din mensuplarını ise insanlıkta eşleri olarak görürler. Müminler inancı sebebiyle hiç kimseye bir baskıda bulunmadıkları gibi hiçbir din mensubunu da ötekileştirmezler. Zira Rableri ve ilahları olan Allah buna müsaade etmez. Sorun şu ki ya Müslümanları inkarcıların baskılarından kim koruyacak? Zira onlar beşeri bir ideolojiyi din, önderlerini Rab, hevalarını ise ilah edinmişlerdir. Onlara karşı dinimizin emirlerine sıkı sıkıya bağlı kalarak, iyilik üzere yardımlaşarak, hak ve adaletten asla ayrılmayarak, birlik ve beraberliğimizi diri tutarak, örgütlü şekilde hareket ederek mukavemet gösterebiliriz. İnancı sebebiyle hiçbir insanın baskı ve soykırıma uğramadığı bir dünya temenni ediyorum. Allah'a emanet olunuz, kalınız sağlıcakla.